Siz esas sahada büyük bir bakan olduğu için sizlerin çareleri olabilir.
Türkiye Çevre ve Orman Bakanı Veysel Eroğlu, Türk sivil toplum kuruluşları ve medya temsilcileriyle görüştü.
Biz
Türkiye'den ülkemize gelen her bakan bu tür görüşmeleri şimdiye dek yaptı ve yapacak. Ama bu görüşmeyi farklı yapan Makedonya Türklerinin Türkiye'den yardım aramak yerine biz Türkiye için ne yapabiliriz sormasıydı. Toplantıya katılanlar Üsküp'te düzenlenen Türkiye'ye destek, teröre lanet mitingi dışında biz Makedonya Türkleri Türkiye için ne yapabiliriz şeklindeki soruyu birkaç kez tekrarladı.
Başkanıyım. Ayrıca Makedonya'da kırk e, Türk Derneği'nin e, bir çatı altında toplandığı Matusiteb'in
Sizlerin yapabileceğiniz bir şey yok.
Hakikaten şu anda
Sadece aramızdaki bağlar güçlü olsun diyen Bakan Eroğlu, Türkiye'nin aslında bu topraklarda daha çok şey yapması gerektiğini söyledi.
ile devreye bize de en azından siz, bizler sizleri unutmuşuz maalesef ama son zamanlarda hatırladık. Belli bir dönem bizim de kusurumuz var büyük bir devlet olarak. Bundan sonra bu bunun telafi edilmesi için gayret gösterilmesi gerekir diye düşünüyorum.
beşinci Dünya Su Forumu Konferansı iki bin dokuz yılında Türkiye'de yapılacağına, bölgesel forumun ise iki bin sekiz yılında Üsküp'te yapmayı düşündüğünü belirten Bakan Eroğlu, bu konferans için bize yardımcı olabilirsiniz şeklinde konuştu.
Temas suyunun hakikaten şu anda bazı fonları var. Bunlardan çoğu da hibe şeklinde
kırktan fazla derneği bir çatı altında birleştiren Makedonya Türk Sivil Toplum Kuruluşları Başkan Yardımcısı Süleyman Baki, Matusiteb'in Türkiye'den aldığı destekten memnun olduğunu söyleyerek bu işbirliğinin devam edeceğini ümit etti.
Başkanıyım. Ayrıca Makedonya'da kırk e, Türk Derneği'nin e, bir çatı altında toplandığı Matusiteb'in genel Makedonya'da e, bazı alanlarda Türklerin sorunları söz konusudur. Siyaset alanında, eğitim alanında, sağlık alanında ve kültürel noktalarda Türklere ve Türk eserlerine, Osmanlı eserlerine bazen menfur saldırıların olduğunu siz zaten bu konuda yıllardır buraya gelip gelen bir bakan olarak biliyorsunuz. Özellikle Taş Köprüsü'ne yapılan saldırıların inşallah en kısa zamanda Büyükelçiliğimiz nezdinde bu sorun da hallolacağını ümit ediyoruz.
itibariyle kesinlikle sahada ihtisas kazanması, bu sahaya yönelmesi çok faydalı olur.
Bakan Eroğlu, burada çok tarihi eser var. Bunları restore etmek ve gelecekteki nesillere bırakmak en büyük amacımızdır dedi.
Çünkü zaman sınırlı.